bin dokuz yüz yirmi üçten beri aile çiçek meyzecilik faaliyetleri yapan Ali Bey'le beraberiz.
Evet.
Kürşat Zeytinli'deyiz. Burada harika bir konsept var arkadaşlar. Burası hem bir müze hem de bir kafe.
Buradaki e, hani büyük dedelerimizle, büyük dedemizle dedemizin aslında kullandığı, bugünkü zeytinliklerde kullandığı işleyi biz e, rektifiye edip çalışır vaziyete getirip tekrar kurduk.
Evet.
Güzel bir kafemiz var, güzel zeytinyağlar özelinde bir restorantımız var. E, eskiden beri sulu yemek özelinde hizmet veren, son on beş yirmi senedir orasını zeytinyağı özeline çevirdiğimiz e, bir yerleşkemiz var aslında. Burada biz siz e, zeytini burada kısa bir sürede olsa deneyimleyin isteriz. Bu sezondaki işte taze otlarımızda, yabani otlardan e, oluşturduğumuz demlerimiz var. Yerel özelinde buranın enginarı, buranın baklası, buranın bamyası. Şöyle söyleyeyim, sabah sekizden on bir buçuğa kadar e, burada.